Murat, şimdi bu e, Suzan annemin bar falan olayları... Aileye hiçbir şey bahsetmezsek sevinirim. Ağzına laf vermek istemiyorum.
Peki tamam, olur. Siz nasıl isterseniz. Ben zaten çok konuşkan bir tip değilimdir.
Şimdi biz gideriz. Ben bir büyük hanımla konuşacağım. Bize bu avukat meselelerini falan çözene kadar biraz para lazım. Bir ev falan tutarız. Sonra da hissemizi alır, yok oluruz. Kimsenin de başı bir daha ağrımaz. Velaset ilamı falan lazımmış. Biraz zaman alacak.
Yalnız Gülizar, çiftliği satmadan senin hisseni ödeyemezler.
E satarlar o zaman. Çünkü Gülizar babasından ne kaldıysa son kuruşuna kadar alacak.
Suzan Hanım, eğer çiftlik satılırsa anında parsellenir ve betonlaşır. Yüz yıllık bir yer orası. Çok değerli. Sadece inşaat şirketleri ilgilenir. Kimse olduğu gibi korumaz. Anında tarumar ederler. Ayrıca kuşaklardır çok emek verilmiş oraya. Dünya çapında hayvancılık, mandıracılık yapılıyor. Binlerce çeşit bitki var. Korular var. Hepsine yazık olur eğer satılırsa.
Tamam o zaman nasıl davranırlarsa öyle davransınlar. Madem e, şey yapıyorlar, çiftliklerini o kadar çok seviyorlar. Gülizar'ın hakkı neyse çıkarırlar, masaya koyarlar.
Orası çok güzel. Yani belki satılmadan halledilir.
Hiç sanmıyorum Gülizar.
E tabii e, satılırsa senin düzenin de bozulur değil mi Murat? Öyle çiftlik çubuk hayvanlar falan filan hepsinden sen ilgileniyorsun. Veterinermişsin. E güzel. Evin kızını da kapmışsın. Oh!
Ben sadece o kadar güzel bir yer betonlaşırsa üzülürüm. Ağaçlarda yaşayan onlarca kuş var. Toprakta, doğada yaşayan onlarca hayvan. Hepsinin yuvası orası. Eğer o çirkin beton bloklar gelirse hepsi ölür gider. Tabii oraya emek harcayanların anıları da öyle. Ama Suzan Hanım belli ki siz gökdelenleri ağaçlara tercih eden insanlardansınız.
Şimdi çocuğum böyle kamu spotu gibi konuşuyorsun güzel de... börtü böcekle otla kuşla insanın karnı doymuyor. Biz hakkımız neyse onu alacağız. Nasıl verirler, satar mı verirler, satmaz mı verirler? Vallahi onu bilemeyiz. O onların meselesi, onlar bilirler. Sen de bu kızın kafasını lütfen bulandırma. O sahipsiz değil. Siz öyle ağaç gölgeleri altında kuş cıvıltıları içinde sefa süreceksiniz diye benim kızım sefalet çekmeyecek. Babası bir kez öyle emretti. Herkes de buna uyacak. Sizin tuzunuz kuru tabii.
Babası onun orada yaşamasını istedi. Orayı çöle çevirmesini değil.
Ay ben satışa gerek olacağını düşünmüyorum. Büyük hanım zaten konuşalım demiştik, konuşacağız. Ya bu konuyu kapatalım. Tamam mı? Kapatalım bu konuyu Suzi'cim. Ben de bu konu. Tamam.
Bakacağız.
Geçen hafta yolladım üçlü paket zaten.
Ama bu fiyat teklifleri arasında zaten ürünlerimiz var mevcut yani mevcut.
Peki çok dikkatli incelemediniz yani. İncelediniz mi? Onu biraz daha...
Bakın buradaki üçlüden bahsediyorum, aynısı.
Maalesef bu fiyatları kabul edemiyoruz.
Vallahi siz bilirsiniz. Benim ürünlerimin peşinde kuyruk oluyor bütün dev marketler. O yüzden bundan bir kuruş daha aşağı olmaz.
Ama Tuğrul Bey...
Bakın bir şey söyleyeceğim size. Siz de emir kulusunuz anlıyorum. Evet. Patronunuz rahmetli babamla yirmi beş yıldır iş yapıyor. O yüzden ben böyle ufak tefek sorunlardan dolayı sizi ezip patronunuzu aramak zorunda kalmayayım. Değil mi?
Anlaşıldı.
Siz devam edin. Benim kalkmam gerekiyor. Kararınızı yirmi dört saat içinde bildirirsiniz bana.
Tamam, sakin olun. Oturun, ben halledeceğim her şeyi.
Dönüyorlarmış. Murat Bey babasını aramış. Yanında küçük hanım ve küçük hanımın annesi de varmış.
Annesi değil o, onu büyüten kadın.
Buyursunlar. Ben sözü atıyorum zaten.
Allah korusun.
Artık Murat beni ilgilendirmiyor.
Aferin benim kızıma. Biraz üzülürsün ama ömür boyu güvenemeyeceğin biriyle yaşamaktansa biraz üzül. Geçer.
Muazzez tamam. Mine, sen benimle mandıraya geliyorsun. İşimiz var seninle.
Babaanne lütfen. Ne olur odama çıkıp uzanmak istiyorum. Müsaade edersen.
Etmiyorum. Yürü.
Büyük hanım pek seviyor damadı galiba. Hiç ayrılmalarını istemiyor.
Köylü kafası işte. Cemiyet hayatı nedir, güzel yaşamak nedir bilmez. Varsa yoksa mandıra, hayvanlar, bu çiftlik. Burnunu bile çıkarmaz buradan. Çıkartanı da hiç sevmez. Kızımı da kendi gibi yetiştirdi. Kendine uygun bir de damat buldu. Benim gibi çürütecek onu burada, dağ başında.
E sen de al oğlunu kızını yerleş şehre. Niye çekiyorsun ki bunu Allah aşkına? Bak hem Tuğrul da seviyor dışarıda olmayı. Şöyle İstanbul'da bir ev tutarız hep beraber.
Toparla bakayım şu yüzünü gözünü. Ağlamakla hiçbir yere varamazsın. Hem söz atmak da ne demekmiş?
Sen istesen de istemesen de o kız senin kardeşin. Oğlan da kızın peşinden gitti koruyup kollamak için. Sen boynuna sarılıp teşekkür edeceğine bizim bu oğlana madalya vermemiz lazım. Sen annenin dümen suyuna gidersen daha çok üzülürsün benim bal gözlüm. Yapma.
Ya konunun sadece basit bir kıskançlık olduğunu mu düşünüyorsun sen babaanne? Ya ben o köylü güzelinin nesini kıskanayım Allah aşkına?
Neymiş o zaman? De bakayım. Bak cevap veremiyorsun. O zaman aç kulağını da beni iyi dinle.
Candan Hanım resti çekti. Yakında Mine'ye de attırır sözü. Böylece bize de yol görünmüş olur.
En hayırlısı olur vallahi. Ben onların saygısız kızının meraklısı değilim. Atarlarsa da başka ev mi yok? Toplanıp giderim.
Ee, bahçen ne olacak?
Başka bahçe yaparım. Oğlumdan kıymetli değil ya.
Hı. Geldiler.
Hoş geldin oğlum. Buyur, buyur kızım geç. Hoş geldin.
Merhabalar Suzan. Şey ya akşam şey dedim sünnet düğününde çocuklar oradan apar topar getirdiler işte. Şey, o, öyle işte şey yaptı. Ay çiçekleriniz ne güzel, ne güzel çiçekleriniz. Bayılırım, bayılırım bu çiçekler. Huu.
Hayriye Hanım, Gülizar geldi şimdi. Suzan'la birlikte. Kapıdan giriyorlar.
Tamam onlar dinlensinler, ben birazdan geleceğim. Murat Gil gelmiş. Sen de uygun bir zamanda sözlüğünü bulup kararını bildirirsin. Aynen konuştuğumuz gibi. Dediklerimi harfiyen yapacaksın. Anlaştık mı?
Tamam. Ne yapayım tamam.
O başını da dik tut. Sen benim torunumsun. Bir daha seni öyle süklüm püklüm görmeyeceğim. İpleri eline al.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.